Bazen bir fikir gelir aklınıza. Henüz tam şekillenmemiştir ama bilirsiniz, içinde bir şey var. İşte ben o henüz şekillenmemiş ama hissedilen fikirlerin peşinden gitmeyi seven biriyim. Merhaba, ben Sümeyye Tezcan. Endüstri mühendisliği öğrencisiyim ama bana göre ünvanlardan önce gelen şey neden olmasın diyebilmek. Çocukluğumdan beri hep bir şeyleri organize eden, fikir üreten ve hadi bunu deneyelim diyen kişiydim. Bu yönüm beni okul temsilciliklerine, ardından üniversite kulüplerine, oradan da girişimcilik programlarına taşıdı. Gönüllü çalışmalarda yer almak, ekiplerle üretmek, yeni şeyler tasarlamak hep bana çok iyi geldi. Geçtiğimiz dönem StoryUp programında sıfırdan bir fikir geliştirdik ve hackathon'da ödül aldık. O an sunumu iyi geçtim ya da jüri beğendim sorularından çok daha önce şunu hissettim. Ben doğru şeyi yapıyorum. Ve bu his beni ileriye taşıyan şey. Hayalim, insanlara dokunan bir girişim kurmak. Yani sadece dijital çözümler değil, içinde duygu, anlam ve insani değer olan bir şey üretmek. Benim için bir girişim hem bir fikrin ete kemiğe bürünmesi hem de bir insanın kendini gerçekleştirme yolculuğu. Bu yüzden de girişimcilik benim için sadece bir alan değil, bir yaşam biçimi. Bu yaşam biçimini paylaşabileceğim bir toplumun parçası olmak istiyorum. Yalnız yürümek değil, beraber düşünmek, birlikte üretmek istiyorum. Neden Girişimcilik Vakfı? Çünkü burada yalnızca ne yapıyorsun değil, neden yapıyorsun sorusu da çok önemli. Ve bence bu soru insanın yönünü belirleyen bir pusula gibi. Ben bu soruyu kendime sık sık soruyorum. Girvak'ta ilham verici kişiler var. Hepsi farklı farklı şehirlerden, üniversitelerden, hikayelerden geliyor ama ortak noktaları aynı. Bir şeye inançla başlamak. Ben de bu inançla başlıyorum. Topluluğa üretme heyecanımla, gönüllülük geçmişimle ve bir fikri büyütme arzumla katkı sunmak istiyorum. Hayatta beni en çok motive eden şey küçük bir adımın büyük bir değişime dönüşebileceğine olan inancım. Bir mentorluk, bir fikir alışverişi, bir cümle bazen birinin tüm yönünü değiştirebilir. Ben de hem yön bulmak hem de başkalarının yön bulmasına katkı sunmak istiyorum. Ben Sümeyye. Girişimciliğe sadece bir kariyer değil, bir yaşam tutkusu olarak bakan biriyim. Bu yolculukta Girvak ailesinin bir parçası olmak hem hayallerim için büyük bir adım hem de daha fazla insanın hayallerine ortak olmak için güçlü bir başlangıç. Bana kendimi anlatma fırsatı tanıdığınız için teşekkür ederim.